Enflasyon artmasıyla birlikte semt pazarları cep yakmaya başladı. Peki pazar tezgahlarındaki son durum nedir? Enbursa ekibi olarak pazara geldik ve fiyatları sizler için inceleyip vatandaşın enflasyonunu sorduk. Fiyatları nasıl buldunuz?
Vallahi yaktım. Yandık, yandık.
Çok pahalı kızım. Çok pahalı.
Pazar fiyatları çok pahalı. Çok pahalı vallahi inanılmaz. İki buçuk lira emekli aylığı alıyorum. Hadi bakalım bitti.
Sebze içemiyoruz çünkü her şey ateş pahası.
Pazar alışverişinizi ne kadar yapıyorsunuz bu sene? Geçen sene oranla.
Herhalde bir iki üç katını bulmuştur maalesef.
Şu alabaş mesela 3 liraya 4 liraya alıyorduk. Şimdi bilmiyorum kaç para. Alabaş ne kadar? Alabaş? Buradan anlayabilirsiniz.
Şu an neler aldınız?
Allah. Salatalık aldım. İşte marul, roka, maydanoz.
Ne kadar tuttu bunların hepsi?
Son olarak aa, 100 liraya geçti. Daha yiyecek, yemeklik hiçbir şey yok yani bunun içerisinde.
Yanına yaklaşılmıyor fiyatların.
Vatandaşın alım gücü hiç yok. Artık onun üstü tane, iki tane ver, üç tane ver, bir tane ver. Yani kilo kilo böyle bir kilo iki kilo ise hiç yok.
Pazarda artık kilo ile alma dönemi bitti, tane ile alma dönemi başladı. Elimde görmüş olduğunuz bu patlıcanın kilosu 25 lira, tanesi ise 5,5 lira.
E, bir tane domates gözünün önünde dartalım şöyle.
Tamam.
Ne yaptı? Üç buçuk lira. Bir domates üç buçuk lira. Bir salata ye- kaç? Yedi lira. Beş lira. Bir tek patlıcan beş lira. 17 lira para tuttu tek tek. Salata, biber, patlıcan, domates.
Vallahi taneyle almıyoruz değil, hiç almıyoruz.
Taneye geçtik maalesef.